Arkadaşlar merhaba. Telefonu şarja takınca konuşma nasıl yapılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. iPhone'da. Kestirmelere basıyoruz. Otomasyona basıyoruz. Yeni otomasyon diyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Şarj aletine basıyoruz. Buradan hemen çalıştıra basıyoruz. Sonrakiye basıyoruz. Buradan da metni seslendire basıyoruz. Mesela ne olsun metni seslendir? Hayat güzeldir olsun. Ardından sağ üstteki tik işaretine basıyoruz. Şimdi telefonu şarja taktığımızda bu seslendirmeyi yapacaktır. Şu an takıyorum.
Hayat güzeldir.
Bunu nasıl kaldıracağınızı da bir videoda anlattım. Hemen sağ üst kısma onu da eklerim. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir.